Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursi'nin Alem Dergisi'nden yepyeni görüntülerini getirdim. Dergi yarın yayınlanacak arkadaşlar. Herkes heyecanla Kerem Bursi'nin yeni röportajını bekliyor. Eğer sizler de yepyeni haber ve bilgileri elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.